Merhaba arkadaşlar. Trigonometri soru çözümlerine ikinci uygulama testi ile devam ediyoruz. Yandaki şekilde AB doğru parçası çeyrek birim çemberi A noktasında teğet, bize BC nedir diye soruluyor. Bu daha çok ne sorusu? Birim çemberde trigonometrik fonksiyonların neye denk geldiğini görebilme sorusu. BC neye eşit diye soruluyor. Peki biz burada D noktasının ne işe yaradığını bir keşfedelim. Şöyle D noktasından aşağıya bir dikme indirecek olursak, indirdiğimiz bu dikmenin uzunluğu AC'ye eşit olur. Aynı zamanda neye eşit olur? Teta'nın değil, teta'nın komşu tümler açısının, ki ona alfa diyelim ya da 90 eksi teta diyelim, daha güzel olacak. 90 eksi teta'nın nesine eşit olacak? Karşı taraf olduğu için sinüsüne eşit olacak. Peki burası sin 90 eksi teta'ya eşitse neye eşittir diyebilirim? Kosinüs teta'ya eşittir diyebilirim. Benzer şekilde tanjant eksenini kesmiş. Şurada BA tanjant eksenidir uzatıldığında BA uzunluğu tamamına baktığımızda neye eşit olacak? Tanjant 90 eksi teta'ya eşit olacak. Bu da nedir diyebilirim? Kotanjant teta'dır diyebilirim. Peki bize aradaki fark sorulmuş. Bu ikisinin farkı, yani şuradaki kısım kotanjant teta eksi kosinüs teta olur. Bizden istenen BC uzunluğu. İkinci soruya bakalım. A, B, C değerleri veriliyor. A kosinüs 5, B kosinüs 80 ve C sinüs 75 olarak bize hangi sıralamanın doğru olduğu soruluyor. A, B, C'yi büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Burada kosinüs 0'ın biz 1 olduğunu biliyoruz. Kosinüs 5 de ona çok yakın bir değer. 1'e yakın bir değerdir. Kosinüs 80 ise 0'a yakın bir değerdir. Yani A'nın B'den büyük olduğunu söyleyebilirim. Bir de burada sinüs 75 var. Sinüs 75 de kosinüs 15'e eşittir. Tümlerinin kosinüsüne eşit. Öyleyse açıları tersten sıralayabilirim. Kosinüs 5 kosinüs 15'ten büyüktür. A C'den büyüktür. O da B'den büyüktür diyerek sıralamamızı yapabiliriz. Üçüncü soruya bakalım. Fx fonksiyonunun esas periyodu soruluyor. Kosinüsün periyodu 2pi ile hesaplanıyordu ama ikinci kuvvet olduğu için pi ile hesaplayacağız. Pi bölü x'in katsayısının mutlak değeri yani 4. Pi bölü 4 radyan, bu da ne olacak? 45 dereceye eşit olacak.
Bir ABC ikizkenar üçgeninde AB ile AC birbirine eşit. Eşit olan kenarlar AB kenarıyla AC kenarıymış. Bunu şöyle bir oluşturalım. ABC üçgeni diyelim. Bu ikisi birbirine eşit. Tanjant A 0,75 yani nedir? 3 bölü 4'tür. O zaman B'den ben şöyle bir dikme inecek olursak, madem bana A açısının tanjantı verilmiş 3 bölü 4. Burası 3K ise burası 4K'dır ve burası da ne olur? 5K olur. 3, 4, 5 üçgeni oluştu. AB AC'ye eşitti. AB 5K ise AC de 5K'dır. Yani buraya ne kaldı? K kaldı. Bana sorulan tanjant C, C açısının tanjantı 3K bölü K'dan 3 bulunur. Beşinci soruya bakalım. Şuraları biraz temizleyelim. Soruyu inceleyelim. Yandaki şekilde ne deniyor? O merkezli bir yarım çember var ve ayrıca bir de ABC üçgeni oluşturulmuş. BC bu çembere teğet. C açısı da 90 derece. OF uzunluğu 3. Yani bu çemberin yarıçapı 3. Öyleyse AO'nun da 3 olduğunu söyleyebilirim. AD uzunluğu 2. Bize sorulan kotanjant x'in değeri. Biz çizgimizi alalım ve F ile D noktalarını birleştirelim. Bu oluşturduğumuz FD doğru parçası ne olacak? BC'ye paralel olacak. Sebebi de ne? Çapı gören çevre açı 90 derecedir. Buradaki açı da 90 derece. Öyleyse DF kime paralel? BC'ye paraleldir. Bu ne demek? Bize sorulan x açısına eşit olan onun yöndeşi buradaki açıda nedir? X'tir. Şimdi artık x'in kotanjantını hesaplayabilirim. Komşusunu Pisagor'dan hesaplayayım. Şuraya a diyeyim. A kare artı 4, 6'nın karesi 36'dır. A kare 32, A 4 kök 2 bulunur. Burası 4 kök 2. Öyleyse kotanjant x 4 kök 2 bölü 2'den 2 kök 2 bulunur. Altıncı soru. Tepe açısı 18 derece olan bir ikizkenar üçgenin taban açılarından birinin ölçüsü kaç radyandır diye soruluyor. Olaya biz radyan olarak girelim.
Sonuçta 18 derece 180'in onda biridir. Yani buradaki açı pi bölü 10 radyandır diyebilirim. Bize sorulan bu ikizkenar üçgenin taban açılarından birisi. Alfa alfa diyeyim. 2 alfa artı pi bölü 10 neye eşit? Pi'ye eşit. Öyleyse 2 alfa neye eşit olacak? Pi eksi pi bölü 10, 9 pi bölü 10. Buradan bize sorulan alfa 9 pi bölü 20 bulunur. 7. soruya bakıyoruz. 4 sin x eksi 5 cos y eksi 3 ifadesinin değeri en çok kaçtır diye soruluyor. Bu ifadenin en büyük olabilmesi için şu parantez içinin en küçük olması gerekiyor. Buranın en küçük olması demek kosinüs y'nin en küçük değerini alacağız. Eksi 1 diyeceğiz. Bunu da 5 ile çarptık. Eksi 5, eksi 3 ne oldu? Eksi 8 oldu. X farklı bir açı. O yüzden sinüs x'in değerine de 1 diyebilirim. Dolayısıyla burası da ne oldu? 4 oldu. Eksi, eksi 8 yani cevap 12 olur. Diğer sorumuza bakalım. Arcsinüs sinüs pi bölü 5 bölü tanjant arc tanjant 1 bölü 5. Yani burada ters fonksiyonla düz fonksiyon bir arada yazılmış. Ne diyor birincisinde pay kısmında? Sinüs pi bölü 5 dediğimiz sonuçta nedir? Bir değerdir. Bu değer hangi açıya aittir gibi. Yani kısaca ne diyebilirim? Sinüsle arcsinüs ters fonksiyonlar birbirinin tersi olan fonksiyonlar. F ile f'in tersi dediğimde ne oluyordu bu? X'e eşit oluyordu. Öyleyse payın değeri ne olacak? Pi bölü 5 olacak. Benzer şekilde tanjant arctanjant dediğimde de ne oldu? 1 bölü 5 oldu. 5'ler sadeleşir. X ne olur? Pi olur. X'in değeri pi. Bize sorulan kosinüs pi'nin kaç olduğuydu? Kosinüs 180'de eksi 1'dir. Geldik 9. sorumuza. 1 eksi sekant x bölü 1 eksi kosekant x tanjant x'e eşitmiş. Bize kotanjant x'in değeri soruluyor. Tanjant x'e eşit olan o ifadeyi biraz düzenleyelim. Sekant neydi? 1 bölü kosinüslü 1 eksi 1 bölü kosinüs x. Burası da kosekantta 1 bölü sinüslü 1 eksi 1 bölü sinüs x. Bu tanjant x'e eşitmiş. Yukarıda ve aşağıda payda eşitleyelim. Kosinüs x eksi 1 bölü kosinüs x bölü sin x eksi 1 bölü sin x. Aşağıyı ters çevirip yukarıya çıkarırsam cos x eksi 1 bölü cos x çarpı sin x bölü Ne oldu? Sin x eksi 1 oldu. Bu da neye eşit? Sin x bölü cos x'e eşit. Karşılıklı sadeleştirebiliriz. Tanjant x'i burada sin x bölü cos x diye yazdık. Kosinüs x'leri de sadeleştirdik. Cos x eksi 1 bölü sin x eksi 1 1'e eşit oldu. Yani ne demek bu? Cos x eksi 1'in sin x eksi 1'e eşit olması demek. Peki bu da ne demek olacak bu durumda? Birler sadeleşti. Cos x sin x'e eşitmiş. Yani bize sorulan kotanjant x 1'miş. 10. soruya bakalım. X 22,5 derece olarak veriliyor ve bize sin eksi 3x artı cos 3x bölü cos 5x artı cos eksi x soruluyor. Burada öncelikle neye bakmamız lazım? 22,5 derecelik bu x nasıl bir açıdır? 4 katı 90'a eşittir. Yani buradan 4x eşittir 90 derece diyelim. Sin eksi 3x. Bu eksi sinüs 3x'tir. Eksi sinüs 90 eksi x diye yazabilirim. 94x'te x çıkardığımda ne oldu? 3x oldu. Eksiyi zaten başa aldım. Ve diğeri de kosinüs 3x. O da kosinüs 90 eksi x diye yazabiliriz. 90 eksi x diye yazdık. Aşağıya bakalım. Aşağıda yine benzer şekilde kosinüs 5x var. Onu da kosinüs 4x artı x'tir. 4x 90 madem kosinüs 90 artı x diyelim. Ve kosinüs eksi x de kosinüs x'e eşittir. Şimdi sinüs 90 eksi x neye eşit olacak? Kosinüs x'e eşit olacak. Başında da bir eksi var. Eksi kosinüs x oldu. Artı kosinüs 90 eksi x sinüs x'tir. Bölü kosinüs 90 artı x. İkinci bölgede kosinüs eksidir. İsmi de değişir. Sinüs olur. Artı kosinüs x'i aynen yazalım. Şimdi paya ve paydaya bakalım. Pay sin x eksi cos x, payda cos x eksi sin x. Yani birbirinin negatifi. O yüzden cevap eksi 1 olur. A ve B pozitif açılar olmak üzere A artı B 30, sinüs 2A artı B 0,6, bize tanjant B artı 30'un değeri soruluyor. A artı B'nin 30 olması bize neyi gösterecek? Şu 0,6'yı önce 6 bölü 10 yani ne diye düzeltelim? 3 bölü 5 diye düzeltelim. Peki 3 bölü 5'e eşit olan neymiş ona bakalım. Sinüs 2A artı B yani sinüs A artı B artı A. A artı B 30'du madem. Sinüs 30 artı A.
Bu da eşit sinüs 30 artı A 3 bölü 5'e eşit. Şimdi bize sorulana bakalım. B artı 30'un tanjantı soruluyor. Peki A artı 30 ile B artı 30 arasında nasıl bir ilişki var? Hemen ona bakıyoruz. A artı 30 artı B artı 30. A ile B'nin toplamı zaten 30 dereceydi. Burası 30, 30, 30. Topladığımızda ne oldu? 90 derece oldu. Yani 30 artı A ile 30 artı B birbirinin nesidir? Tümleri iki açıdır. Üçgende gösterelim bu açıları. Şöyle indirelim. Burası A artı 30. Burası B artı 30. Bize A artı 30'un sinüsü 3 bölü 5 olarak verilmiş. Yani şurası ne olacak? Burası 3 ise burası 5 olacak. 3, 4, 5 üçgeni oldu. Bize sorulan da neydi? Tanjant B artı 30'lu karşı bölü komşu, yani 4 bölü 3 bulunur. Sıradaki soruda birim çember üzerinde pozitif bir x açısıyla negatif yönlü bir y açısı veriliyor. Şuradaki açıya alfa diyecek olursak dikkat ettiğimizde pi eksi y açısı y'nin bütünleri yani alfa açısı olur. Bize sorulan alfa açısının kosinüsü. Kosinüs alfa eşit kosinüs 90 eksi x diyebiliriz. Kosinüs 90 eksi x de neye eşit olacak? Sinüs x'e eşit olacak. Ha, burada neye kafanız takılabilir? Ama hocam burada y açısı negatif bir açıydı. O zaman biz alfayı da negatif alalım. Şöyle eksi alfa diyelim. Eksi alfa eksi y neye eşit olacak? 180 derece eksi 180 diyebilirim. Sonuçta alfa ile y'nin toplamının yine 180 olduğunu söyleyeceğim. Değişen bir şey olmayacak. Yine olay aynı yere varacak. Cevabımız sinüs x olur. 13. soruya bakalım. Tanjant x birden farklı bir değer olmak üzere sin kare x eksi eşittir 2 eksi 3 sin x cos x olduğuna göre tanjant x kaçtır diye soruluyor. Burada sinüs yerine s, kosinüs yerine c yazayım. Ve s kare eşit 2 eksi ne diyebilirim? 3 s c diyebilirim. 2 yerine de 2 tane s kare artı c kare dersem sonuçta ben s kare artı c karenin 1 olduğunu biliyorum. 2 tane s kare artı c kare de 2'ye eşit olur. Yani şu 2 yerine 2 tane s kare artı c kare diyeceğim. Bu durumda s kare eşit 2s kare artı 2c kare eksi 3sc oldu.
Bu s kare ile karşıya atacak olursam s kare eksi 3sc artı 2c kare şeklinde olur bu ifade. Eşit 0. Çarpanlarını ayıracak olursak da s eksi 2c çarpı s eksi c 0'a eşit. Buradan tanjant x madem 1 gelemiyormuş, öyleyse kaç gelir? 2 gelir. Diğer sorumuz, şu ortalığı da biraz temizleyelim. 14. soru. 2 kosinüs pi artı x artı sinüs 3 pi bölü 2 eksi x bölü sinüs eksi x. Hemen şu sinüs eksi x yerine eksi sinüs x diyelim. Kosinüs 180 artı x, 4. bölgede kosinüs negatiftir. Eksi 2 kosinüs x olur. Bu 3 pi bölü 2 270 eksi x. Yine 3. bölgede sinüs eksidir ama ismi de değişecek 270 olduğu için eksi kosinüs x olacak. Dolayısıyla ne oldu? Eksi 3 kosinüs x bölü eksi sinüs x. Eksiler gitti. 3 kotanjant x oldu aradığımız cevap. X dar açı olmak üzere sin x 5 bölü k artı 3, kotanjant x 2k eksi 8 bölü 5 şeklinde veriliyor. Bize k tam sayısı soruluyor. Biz bu verilen değerleri karşılayacak şekilde bir üçgen oluşturalım. Şöyle bir üçgen olsun. Madem x bir dar açıymış ve sinüsü 5 bölü k artı 3'müş. Burası 5, burası k artı 3 diyelim. Aynı x'in kotanjantı 5, 2x eksi 8 bölü 5. Öyleyse şuraya 2x eksi 8 dediğimde karşı zaten 5 olduğu için bu üçgen bizden istenen şartları sağlar. Peki Pisagor yapmadan acaba k değerini bulabilir miyiz? Yani 3, 4, 5 olmayacak, 5 hipotenüs değil. 5, 12, 13 üçgeni görünüyor. 13 olması için k 10 olmalı. K'nın 10 değeri için 20 eksi 8'den burası da 12 oluyor. Demek ki bu üçgen 5, 12, 13 üçgeni, k değeri de 10'muş. Ve dersimizin son sorusu. Şekilde analitik düzlemde verilmiş noktalar ve x açısının kosinüsü soruluyor bize. N noktasının koordinatları 0'a 12, M noktasının koordinatları 6'ya 4. M'nin apsisi 6 ise bu uzunluk 6'dır. Ordinatı da 4 ise burası 4'tür. Öyleyse burası da 4, burası da 6. Şurası 12 olduğu için 4'ten geriye ne kaldı burada? 8 kaldı. Şu üçgene bakıyorum. 6, 8, 10 üçgeni oldu. Bize sorulan kosinüs x'ti. Şu açıya x üssü diyeyim.
Kosinüs x neye eşit olacak? Eksi kosinüs x üssüne eşit olacak. Yani eksi 8 bölü 10, o da eksi 4 bölü 5 bulunur. Bu da bugünkü dersimizin son sorusuydu arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.